Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler Günü. Bu hafta senin günün. Sevgili anneciğim, tekrar saygıyla bugün elini öpeceğim. Seni sevdiğimi bilirsin. Dünyalar kadar büyük. Aman sana borçlarım. Bitmez tükenmez bir yük. Seve seve bu yükü her an taşıyacağım. Sana vatanı çünkü borçlu yaşayacağım.
Ne sevimli bir annesin. Ne tatlıdır senin sesin. Benim canım mısın nesin? Sen olmasan yapamam ben. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Senden yakın kim var bana? Kalbim, canım bağlı sana. Üzüntüm yok ondan yana. Seviyorsun beni de sen. Gülsem güler yüzün, ağlamamdan bir hüzün. Senin gecen ve gündüzün ışık alır sanki benden.
Annelerin en güzeli adlı şiirini sizlere okuyorum. Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel annem.
Işık rüya bar sevgi, güneş gözlü, altın kalpli, meleklerin eşi sanki o benim güzel annem.
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu. Evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her an bizi düşünen canım annem, gül annem.
Kol açıp kanat geren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen canım annem, gül annem.
Annemi ben çok severim. Melek annem, güzel annem. Üzülmesin sakın derim. Melek annem, güzel annem.
Bir doğru sözler onda, şefkat dolu gözler onda, sevgi ışık var yolunda, melek annem, güzel annem.
Anne yüzü ne asil yüz, anne gözü ne derin göz, anne yüzü pırlanta öz, melek annem, canım annem. O gülerse çağlayanım, o ağlarsa ağlayanım, ona gönül bağlayanım, melek annem, güzel annem.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel annem.
Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem.
Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Anneciğim seni ben çiçeklerden, yemişten, sarı saçlı bebekten, canımdan çok severim.
Gitme hep yanımda kal, beni kollarına al, pembe gülden daha al, yanağından öperim.
Bağım olsa bahçem olsa, ipek kumaş bohçam olsa, sabah olsa akşam olsa annem gitmese yanımdan.
Her zaman baksam yüzüne, uyurum yatsam dizinde. Rastlamadım kem sözüne, sesini çıkmaz kulağımdan.
Sözünü iki etmem, canımı verir, incitmem. Annesiz cennete gitmem, onu seviyorum canımdan.
Sevmeyi sevilmeyi sen öğret. Canım annem, canım annem. Sevgimi yazmaya kalem yetmez. Seni çok seviyorum canım annem.
Anneler günü beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sensin canım annem. Bana doğruyu öğreten, yanlışları gösteren, beni bugünlere getiren sensin canım annem.
En tatlısı annem, sevgisini kalbime takar, kucaklaya kucaklaya okşar, canım yavrum diye koşar, benim annem en tatlısı.
Kuzum kuzum diye bakar, seve seve saçımı tarar, <laughs> kucaklayıp bağrına basar, benim annemin tatlısı.
Canım annem, anneye en özlüsü. Tatlı dili, şen sözlüsü. Güller, güller yüz, gül yüzlüsü. Canım annem, canım annem.
Anneler gününüz kutlu olsun.